Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere şimdi peynirli tepsi böreği tarifi vereceğim. Her evin vazgeçilmezi, çay saatlerinin, efendime söyleyeyim böyle bir açlık krizlerinin benim her zaman gözümün önünden geçen yemeğidir börek. İhtiyacımız olan malzemeler beş tane yufka, e, sosu için bir tane yumurta, bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ, bir bardak tereyağı. Harcı için peynirli yapacağımızdan yarım kilo lor peyniri, yarım kilo rendelenmiş kaşar peyniri, birazcık maydanoz, tuz ve karabiber. Peynirli harcı hazırlamak için iki cins peyniri ve maydanozu karıştırıyorum. Evinizde ne cins peynir varsa onu kullanabilirsiniz. Tuz miktarını peynirinizin tuzuna göre ayarlayın lütfen. Peyniri hazırladım, iç harcını. Şimdi gelelim sosu hazırlamaya. Yumurta, süt, yağlar, hepsini güzelce karıştırıyorum. Şöyle peynirin tadına bakıyorum. Bayağı tuzsuz. Bir lokmacık tuz, bir lokmacık da karabiber ekliyorum. Ve başlayacağım böreği yapmaya. Şimdi bir tane yufkayı açacağım. Ondan sonra üzerine sostan süreceğim. Sonra bir yufka daha, sonra gene sos, sonra bir yufka daha gibi gibi arasına da harçları koya koya devam edeceğim. Birinci kattan sonraki yufkaları ortaya katlayarak bir kat oluşturuyorum. Sadece ilk koyduğum yufkanın kenarlarını dışarıda bırakıyorum. Diğerlerini içe katlıyorum. Bu bir kat oluyor. Tekrar üzerini sosluyorum. Şimdi sıra harca geldi. Harçtan döküyorum. Birazını ayırdım. Bir kat daha yapacağım. Tekrar katlıyorum.
Kenarlarını da şöyle üstüne doğru kıvırıyorum. Şimdi dilimleyeceğim. Kalan malzemeyi de karıştırdım. Şöyle üstüne döküyorum ve bunu çekmesini sağlayacağım. Sosun tamamını da böreğin üzerine döktüm. Şimdi streç folyoyla üzerini kapatacağım. Buzdolabında iki saat bekleteceğim. Ondan sonra da yüz yetmiş beş dereceye önceden ısıtılmış fırında yarım saat kırk dakika kadar üstü nar gibi olana dek pişireceğim. Şu cızırtısı geçsin, biraz soğusun, servise başlayacağız. Verdiğimiz bu ölçüden on altı dilim börek çıkıyor. Baya baya bol malzemeli gördüğünüz gibi ama çok da lezzetli, çok da doyurucu. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.